Orası daha da sıcak.
Şey yapıyorsunuz mu geri? Arka plan.
Ay. Bu, sen bak bu işi beceriyorsun ha.
Arka plan.
Bizi böyle parça parça çek de.
Ben hepsini atacağım size. İsterseniz videoda yapıp atarım. Hiç sıkıntı yok.
Evet evet.
Ben yapıyorum.
Kız ben çekemiyorum. Siz çekin de atın bari.
Hey hey sahibi.
Topla.
Şşş. Ya sen indirsene şeyini, seni görmüyorum ya. Burada gözlerim görmüyor.
Bu var ya bizi doğal halimizle çekiyor.
Çekiyorum. Sevilay ya.
Tamam hadi çek.
Oo çok sıcak kızlar.
Çek. Ay açtılar klimaları. Bak klima geldi.
Abo.
Evet.
Bu yanlı çevir bize bize.
Kızlar şimdi nereye gidiyoruz?
Ey siz oraya yanlış yaptınız ha.
Sahile gidiyoruz. Sahile gidiyoruz
Sahile.
Tam sahil değil gideceğimiz o.
sahilde. Sahilde yemek yiyeceğiz.
Alemlere akacağız.
<laughs> Aynen.
Kız ne yaptın sen?
Böyle.
Gittiler ama gelemediler.
Tövbe.
Ha?
Şey sahilde denize düşüyormuşuz topuklular makyajlarla.
Şimdi soğuyormuş bize.
Şimdi kız vallahi kaçırırlar bize.
Dikkat et ha. Valla buranın çingenesi çok.
Kavgayı araya kaynat. <laughs>
Buradakiler hiç kavga etmiyor. Direkt çekip vuruyor. Gerçekten.
Güzel, hemen gidelim buradan.
Bizi vurmasın.
Sevilay yeter ya, yeter yeter.
Daha genç. Seni, beni dövdüler dediğin zaman seni de dövebilirler.
Kızlar kendinizi görmek istiyorsanız YouTube'a bakın.
Pezevenklerin elinden aldım.
Beni dövdüler dedi.
YouTube kanalını söyle Sevilay.
Ayağım girmiyor ya. Neyse.
Söylesene YouTube kanalına abone olacağız.
Söyle söyle.
Olamazsınız ki.
Yarın.
Oluruz sonra olacağız
Kız
Yarın olacağız.
yarın son gün.
Cuma'dan sonra oluruz ya sen de.
Bence de iyice abartmalı.
Kız ismim soy ismim. Kız ismim soy ismim.
Sanki ajanız.
<laughs> Kız ismi soy ismi ya, o kadar zor değil yani.
Aynen.
Sevilay soyadın ne?
Evet. Kışın ısıtmaz, yazın soğutmaz.
Yeter. Artık.
Yeter Sevilay yeter.
Ne oldu gene?
Bir şeyler çekiyorum.
<laughs> Yine video çekiyor.
Selam kızlar. Bugün de Tekirdağ'dayız.
Aleyna gelin dönüyor. Aleyna gelin perperişan.
Alina gelin, kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Acaba çok kötü hissettim.
Neden?
Çok yorgunum.
Duygu düşüncelerini anlatır mısın?
Şu an seni her an dövebilirim. <laughs> Bak görüyor musun Sevilay? sekiz numara.
Kamera arkasında bile aynılar. Bu kadar olmaz.
Neler oluyor?
Bu kadar olmaz.
Şaka yapıyorum. Sevilay bir tane.
Var, burada da var.
Çabuk özür dile. <laughs>
Sevilay bir tane. O bizim Yasemin Yalçın'ımız.
Hepiniz öpücük atın.
İnsanlar başka nereye gidiyoruz? Buradan daha uzak ama.
Arkadaşlar şu an Tekirdağ'dayız.
Bunlar hep yerlerde kullanırsın.
Şuraya çıkıp konser veresim geldi.
Güzel esiyor be.
Oo, tam Survivor havası.
Terledikten sonra iyi geldi be.
Ben bu mekana çok uyumluyum. Kesin burada resim çekilmem lazım.
Aynen.
Çok güzel yere geldik Sevilay.
Aynen. Buranın ismi neydi?
Valla Dreamer diye bir şey yazıyor ama.
Burada sokarız şeyimizi de puanlamada zor sokmamız.
Emirhan, e, çeyizin başlarına başlayın burada.
Yasemin abla el sallar mısın? YouTube kanalına atacağım.
Sendeki iPhone değil mi? Evet. E niye?
Yaz ayı çay demiş.
Nasıl oldu?
Ay duruşa bak. Çok iyi durdu ha.
Onunla düşmüyor mu kalitesi?
Airdrop'ta düşmez.
Birebir.
Tabii.
Gözde sence maça kaç dakika hazır olur?
Başladı yine. Başladı yine.
Ya YouTube, YouTube atacağım ya.
Otur kız. Kafam görünmesin. Bak azıcık. Az otur Sevilay ya. Cidden ha. Yeter artık ya. Kamera önü ayrı, kamera arkası ayrı. Otur bak kafan çıkacak. Hadi. Kız otur az video çekeceğim ya.
Bir dakika olsun da bekle. Vallahi bir dakika olsun ki YouTube ekleyeyim. Yoksa az oluyor.
Sevilay çekme kız, bir şey olmaz.
Yok abi.
Masa niye sallanıyor şu an?
Senin başın dönüyor bak şey Orhan. Tansiyonun düşüyor abi.
Şekerim dedi abi.
Yok, masa sallanıyor. Görüyorum, gözümün önünde kadraj var. Ultra yakınım ya. En ufak titremeyi bile hissediyorum.
Bir dakikada
Oradan trafikte açılır diye
Yorulduk.
Ne yaptık?
Gün nasıl geçti kızlar?
Yorulduk ya.
Yorucuydu. Hareketliydi.
Yani altıda aldılar. Şu an sekiz buçuk kızlar. Bayağı kaldık.
Kızlar bak, olayı, olayı karıştıran bir de mekan.
Altı ben beş buçukta
Yani evde kalsaydınız evde daha çok yanardınız.
Şöyle bir şey oldu. Bak şöyle bir şey var abi. Evde kalsaydık kızın evine ısınma, orayı iyice şey yapma şansımız da olurdu. Fazla kalamadık ya evde.
Hı.
Bana sorma, hayır. Kafası gidip geliyor, dedikleri korkunç ya. O beni yine deniyor, yine deniyor, yine deniyor.
Vallahi. Hadi Güllü bitti. Çoğu bitti, azı kaldı. Bir günümüz kaldı.
Nazlı, Karadeniz'den ne alaka buraya geldik?
Açayım Karadeniz.
Yok yok. Karadeniz açacağım dedin ya, o yüzden. Dedim ne ara geldik buraya, yoksa ben mi kaçırdım? Bu güzel.
Tamam. Hadi dikkat edin.
Efendim Volkan. Efendim.
En çok arası bırakmak koyuyor.
Bilmiyorum ki. Nereye? Dur. Şurayı bir açar mısın? Gözlük kabı var, cüzdan yok. Cüzdan yok, gözlük kabı var. Ne?
Bence boş verin.
E dün de getirin demediler mi? Dün
Başladı yine.
Ben hatırlatmam da.
Ev sahibi.
Evet.
Üstünü değiştirmen lazım. Saçını da açmamız lazım.
Senin ben de bugün de.
Benim derdim yok.
Pijama mı gidiyor?
Ama bende dertleri var.
Ne oldu?
Hayır canım, ne alakası var?
Pijama çekeceğiz mi?
Aşkım onu bilmiyorum. Normal şey salon alacaksınız ya. İlk kıyafetinle.
Hı.
Devamlılık olduğu için.
Ha evet.
Sonra puanlamaya nasıl geçeceğim?
Büyük ihtimal böyle herhalde, bilmiyorum.
Değiştireceğim
Zor bir şeymiş kız, iki tane şey.
Ee, şimdi benim rujum gitti.
Biliyorum ama daha erken.
Benimki var kız.
Daha erken.
Ne zaman baş?
Tam olarak
Yeni gelenlerden başka kim izliyor Allah aşkına? Bizim gibiler.
Gözde
Vallahi çıldıracağım.
Git kapıda bekle çünkü giren girene.
Bugün senin günün, nasıl hissediyorsun?
Buruk.
Başka? Biraz aç olayı.
Buruk derken?
Tek kelimeyle buruk bitmiyor.
Öyle buruk.
Ne şu tabak çanakları falan koltuğun üstünde duruyor. Onları nereye koyacaksın?
Temiz olanlar. Temiz olanlar.
Yorum yapamıyor arkadaş.
Maalesef. Ev sahibi olduğu için Bu her şey bu kadar.
Güle güle.
Küçük şehitle uğurluyoruz.
Sen üstünü değiştin doğru. Tamam. Saçını da böyle.
Perişanız kızlar.
Kendine falan bir baksana sana.
Pes perişan oldu.
Terden, sıcaktan.
Pes perişan mıyız kızlar?
Bu açık.
Anlatayım şimdi.
İçi geç.
Senin yüzüne gülüyor, arkandan iş çeviriyor, haberin olsun.
Tamam.
Sana mı fal
Erkek, bu arada, bu arada erkek bu.
Şey yapalım.
Gamze en başa otursun.
Gamze en başta, yanında.
Oo, burada bir sürü kız var. Gerçek söylüyorum.
Yanında
Nazlı,
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Nazlı, Mine.
Mine. Tamam.
altı tane kız var.
Dinleyin. Sonra Sevilay.
Bırakın şimdi onu.
Evin içinde. Böyle biraz akrabalar var.
Kızlar gelin bir yerlerinizi gösterelim.
Gözleri küçük, burnu biraz büyük.
Nasıl?
Yok, aklıma gelmedi.
Nasıl?
Şöyle yüzü...
Tamam.
Allah senin cezanı.
Bunu yapmasaydım.
Şey ya zaten şey Mine ile Nazlı yan yana gelmeyecek. Aralara atacağız mavileri. Sadece hani kimi ev sahibine sunucuya yakın uzak.
Sen Ne, ne çekiyorsun sen?
Fal bakıyor da.
Çok güzel fal bakıyor.
Sakın inanmayın. Bir şey yok.
Beyaz değil mi?
Koltuk pembe.
Anne bak hadi çocuğun falına.
Tamam. Ee, dedim ki bu erkek.
Ne eder içinde?
Yok yok.
Sevilay bak bana da bakacaksın
Abi neydi ben buradan gidiyorum.
Sen esmer olduğunu nereden anlıyorsun ya da sarışın falan?
Ben anlarım.
O falda hep esmer çıkar ama.
Esmer olduğu için değil canım benim. Saç şeklinden bir şeyler de anlaşıyor.
İçine doğuyor.
Geliyorlar ama.
İçinde O var.
O var.
Evet. İşte S, M, A, E değil yani.
O ne?
O. İçinde O var. Başı sonu soy ismi fark, soy ismi hiç fark etmez ama O var kesinlikle.
O isimli Öznur. Ö, O.
O var.
Yabancı olabilir Yabancı olabilir mi?
Ozan çocuğu L G B T'li yaptı.
Olga.
Olga. Evet, tatilde Olga ile tanışıyoruz.
Beyazlar daha şık duruyor. Ama Adrian'la konuştum olur dedim ya.
Ya bunlar vardı ya.
Sevilay.
Ama bunlar iyi ya.
Pervane alacak mısın ekibe?
Dokununca fırtlayacak gibi o yüzden korkuyorum.
Ben bir şey yapmadım ki ben buraya geldim sonra düştü.
Bunlar daha güzel şık.
Borç çıkartacağım zaten.
Çalışmıyor mu?
Onun yaprağı düştü.
Nasıl yaptı?
Bak size çalıştırayım mı?
İçinde mi kaldı?
Pervane intihar etti.
Evet.
Ay karnım ağrıyor.
Biz bunu bir bakım alalım.
Japon yapıştırsana.
Sevilay yapar.
Sevilay Gazi.
Kim düşürdü?
Sevilay kendi düştü.
Kazanırsan bir altını kesiyorum.
Kazanamazsan
Kazanamazsan sen iki tane altın vereceğim bana.
ocağımız
Bir pervane.
Sevo. Yandı kızım.
Berbat kız, manyak mısın sen? Sadeydi diyor. Makarnaların hepsi bir şeydi.
Kendi gününü eleştiren yarışmacımız.
Evet. Kahve sunumum kötüydü ama geri kalan hiçbir şey kötü değildi.
Kızlar be- benim de soframda vardı.
Harikaydım ve mükemmeldi.
Çünkü sofrada benim bardaklar falan karışıktı. Masa dardı. Alttaki zaten büyük geldi.
Ben, ben egoist gibi diyormuşum ki benim her şeyim mükemmeldi.
<laughs> Sevilay lütfen.
İşte bu kadar realist bir yarışmacılara sahibiz.
İzleyin.
Desene ben mükemmelim.
Ben mükemmelim, harikayım. Parlıyor muyum orada? Çok parlıyorum. Bakın. Işık gözlük, gözlük takmış, bakar mısın?
Sen güneşten daha güzelsin.
Ya biz burada kavurun. Ama lütfen gelin evi yapma.
Nazlıcığım bak şu insanların güneşi.
Bu da Ya ama gelin evi yapma.
Sen de bizim güneşimizsin.
<laughs> Ağlayacak be.
Lütfen çok duygulanıyorum. Ama gelin evi yapma.
Dış ses.
Ama dış ses yapma lütfen.
Evet, şimdi bunlar kamera arkası görüntüleri olacağı için birkaç bir şey söylemek ister misiniz? Mesela nasıl geçti gününüz?
Ben kısa ve net özetleyebilir miyim?
Tabii.
Herkes ayrı ayrı özetlesene.
Evet. Ben ilk başta arkadaşlarım bu kadar çok anlaşacağımı düşünmüyordum. Dedim ki bana zehir olacak. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kamerada birbirimizi yiyip kamera arkasında bu kadar eğlenen bir ekip bence yoktur.
Bence de yoktur.
Bunu da kayıtlara geçmesini istiyorum.
Bilmiyoruz ama.
Diğer gelinlere de meydan okuyorum. <laughs> Bütün ortalığı, bütün Türkiye'yi karıştırıyorum.
Meydan
Sonra şey kalma bunu unutmayın der gibi dedim.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Bu, bu ekip gerçekten şahane. Çok böyle nasıl söyleyeyim size, e, yaşanılanlarla alakalı hiçbir şey yok. Ekrandaki konuşmalar Sevilay en çok yorumu yapan ama en çok anlaştığımız insan.
En çok beni seviyorlar.
En çok güldüren Sevilay.
Dışarıdan göründüğü gibi değil.
Hadi övün beni.
En çok Sevilay'ı seviyoruz aslında, evet.
En çok sensin Sevilay.
Ben şöyle söyleyeyim. Ee, gerçekten katılırken çok tereddütle katıldım. Çünkü bu kadar samimi içten arkadaşlarım olacağını hiç düşünmüyordum. Hatta bir ara vazgeçeyim ben arasınlar gitmeyeyim bile dedim. Ama şu an aklımda ikinci kez tekrar katılmak fikri var.
Ama aynı grup olursa.
Bence çıkın çıkın gelin.
<laughs> Hayır, aynı grup olursa aynı ekip.
Olursa, yoksa gelmez.
Aynen.
Yoksa gelmez bak.
Bizi çağırmayın o tarafa falan. Aynı grup olursa.
Ben bir şey söyleyeceğim. Altınları kim kazanırsa kazansın, bizde dostluk kazanacak.
Ya.
Aynen öyle.
Yani bir şey söyleyeyim mi? O da alsa, o da alsa, o da alsa.
Aynen.
İçim, içim gam yemez, hiç umurumda da olmaz.
Biz de kazanacak.
Güle güle de kullansın.
Aynen öyle. İçim rahat olacak.
İçim o kadar rahat ki evet.
Korktum başıma geldi benim de.
Hadi bir daha ağlayın. Nasıl ağlamam? Dün çok iyi ağladın Sevilay.
Beni geçemez, beni geçemez lütfen. Ağlamaktan sesim gitti şey gibi.
Ee tabi var ya bak şu şu kuyumcu Ken. Bu ağlamadı.
Sanki ben
Şey çağırıyorlar.
Kızlar duygu ve düşüncelerinizi alayım final günü.
Açacak ben sana alırım.
Heyecanlıyız.
Heyecanlıyız.
Gerginiz. Ve bomba gibiyiz. Mine seni ezip geçecek.
Kızlar ben çok
Ya yapmazsın diye düşünüyorum.
Anasını bile satarım. O derece.
Eyvahlar olsun. Seni şu an zoomladım.
Sana çok
Seni zoomladım.
Sana çok
Sadece kafan zoom.
Harekete bak be.
Kendimi göstermek istemiyorum.
Sevilay'cığım bu ne şıklık.
Final için ve senin için bebeğim.
Canımsın.
Kızlar ben anaç olduğum için yüklenemeyeceğim.
Arzum. Ay canım ya.
Kibarcık kibarcık yorumlarımı yapar giderim.
Seni öpüyorum.
Benden bir şey gelmez.
<laughs> En sevdiğim. Evet, burada kuyumcu kenti görüyor. Ekranda gördüğünüz o kuyumcu kent burada.
Şu kendi kollarını gösterme, şuna bak.
Kız bir tane eksik yok. Ay bir tane eksik yok. Bir tane eksik var.
O eksik orada giyiniyor.
Ha.
Çok heybetli biri var ya. Heybetli.
Geçen falda da heybetli birini görmüştüm Sevilay.
Ne yapıyorsun şu an?
Sevilay'ın YouTube videosu için bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum.
Sana karşı ama bu öyle bir durum var.
Olabilir. Olabilir.
Ama sen biraz bunu kafaya takmışsın ama artık düşünme, boş ver geçsin. Çünkü kafaya takılacak bir durum değil çünkü. Y harfi var. Yok, bu senin ismin değil ama bu e, senin hayatına girecek kişinin ismi de olabilir, soy ismi de olabilir ya da onunla alakalı biri de olabilir. Yani bir Y var.
Olabilir.
Onu söyleyeyim.
Şu an kimse yok ama nasip bu işler.
Yok zaten hayatına girecek biri var.
Girecek.
Girecek. Çünkü şey yollar var, bayağı yollar var. Yani kararsız kalıyorsun, düşünüyorsun. Ama bu ağaç sayesinde sen karar vereceksin, öyle diyeyim. Orada